Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, videonun başında gördüğünüz gibi jiroskop çalışmayan telefonlarda jiroskopu çalıştırmayı göstereceğim bu videomda. Lütfen videoyu beğenip yorumlarda da videonun kötü taraflarını, iyi taraflarını yorum olarak bana belirtirseniz çok sevinirim. İsterseniz pek uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle buraya şöyle ben direkt Türkçe yazayım. Gyroscope Explorer yazıyoruz. Şu en üstte çıkan 2 MB'lık uygulamayı yükleyeceğiz. Böyle öncelikle bu uygulamayı yükleyelim. Uygulama yüklensin. Hemen gireceğiz. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Uygulamamızı açıyoruz. Eğer şu an bakın telefonunuzda jiroskop varsa, destekliyorsa telefonunuz, cihazı teprendirdiğinizde, sağ sol yaptığınızda, yukarı aşağı yaptığınızda bu gördüğünüz şekildeki yuvarlaklar tepreniyor işte gördüğünüz gibi. Eğer jiroskop desteklemiyorsa telefonunuz teprenmez bunlar. Şu altta start bölümü var. Start'a basıyoruz. Jiroskop desteklemiyorsa telefonunuz, yani destekliyorsa ve oyunda desteklemiyorsa artık bundan sonra destekleyecektir. Tabi hani bir eski, bayağı eski telefonlarınız, hani eski Samsung S3 mini gibi örnek verdim işte. O tür telefonlarda hani jiroskop aleti, yani jiroskop sensörü olmadığı için hiç çalışmaz yani. Şimdi yalan bilgi vermeyeyim. Sonra oyuna girelim. Eğer telefonunuz jiroskop desteklemiyorsa artık yani destekleyecektir. Benim cihazım destekliyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şu an. Ayarlara giriyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi jiroskopum açık. Ha bir de bekleyin. Yarın güzel bir video gelecek. Tüm cihazlarda 90 FPS yapma videosu gelecek. Yarın 90 FPS yapacağız. 90 FPS yaptığımızda tabii şey yapacağım yani. Videosunu yine size göstereceğim. Atacağım videosunu size. Bekleyin arkadaşlar. Yarınki video çok süper olacak. Yarın burada gördüğünüz 30 FPS'i 90 FPS yapacağız. Tüm cihazlarda yapacağım bunu. Ha şu an jiroskop uygulamasının linki de aşağıda açıklama kısmında yer alıyor. Oradan uygulamayı indirip siz de telefonunuza jiroskopunuzu açabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın çok süper 90 FPS yapma videosu geliyor. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.